Soramazsın'ın 1500. bölümünde bugün bizlerle Burak Olgun var. Burak Olgun bir iple erişim teknisyeni. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz. Bugün Şantiyede Kahvecilik bölüm 2'de Burak ve Volkan kamera karşısında, Ali Eren ve ben arkada. Bugün hangi cihazı inceleyeceğiz?
Bugün inceleyeceğimiz cihaz Kompresso. Bu da portable bir espresso makinesi.
Benim en sevdiğim. Ya şöyle, Volkan'ın en sevmediği galiba.
Evet. Söylesem mi söylemesem mi dedim de benim çok sevmedim.
Aynen, benim de haz almadığım bir kahve
Böyle şey
Abi niye?
makinesi aslında.
yaparken elde kalacak gibi geliyor.
Ya ben çok seviyorum çünkü pratik, çok hızlı.
Evet.
Temizlemesi de çok kolay abi. Daha ne olsun yani.
Bozulmaya en az yatkın olanı. <laughs>
Diğeri gerçekten biraz zaman alıyor yani biraz.
Zaman biraz. Özellikle temizlemesi abi 2 saat gösteremiyorum şu an. <laughs> Yani öyle hemen.
Bunu hemen suyun altına tutup temizleyebiliriz.
Hafif olması güzel yani.
Bence tam taşınabilir olmuş bu. Sadece basıncını bizden aldığı için hafif bence pratik bir cihaz.
Evet, pratik ve daha fazla kas gücü gerektiren bir cihaz. Kompresso'dan bahsedelim. Kompresso kaç parçadan oluşuyor? Önce ona bakalım. En altta kahveyi demleyip içebileceğimiz bir bardak hazne var. Onun üstünde filtresi var. Onun üstünde bir filtre ve su haznesi. Onun üstünde de basıncı sağlayan en üst pompası var. İçinden bir tane de dozaj kaşığı çıkıyor. Kompresso bu kadar.
Volkan, sen ne düşünüyorsun cihaz hakkında?
Çok kötü düşünmüyorum. Yani tadı tabii granül kahveden daha güzel. Fiyat performans olarak bana çok çekici gelmedi. Gene çok ucuz değil. Ama güzel. Bir tadalım bakalım.
Adam
Çok pahalı da değil bu arada. Ne kadar değil?
1000 bandındaydı en son.
200 mü?
Her gün arttığı için.
<laughs> Siz bu videoyu izlerken kim bilir ne kadar olacak.
<laughs> Başlayalım. Ben 14 gram kahve kullanacağım. Double espresso miktarı. Kahvemizi öğütmekle başlayalım.
Öğütmeden önce şunu sormak istiyorum. Değirmen metal mi olmalı yoksa seramik mi?
Değirmen metal mi olmalı, seramik mi? Ben metal değirmen tercih ediyorum. Daha önce seramik bir değirmenim vardı. Yani ikisi arasında çok fazla fark yok. Hatta seramik olan değirmenim daha ucuz bir model olduğu için ve daha kalitesiz görece ben metalden daha memnunum.
Few moments later.
Şu an 14 gram kahveyi öğüttük.
Aynen.
Bir de hissiyatı da çok iyi.
Öğütemedim.
Mesela diğer değirmenleri çevirirken şey gibi oluyor, takılıyormuş gibi falan hissediyorsun.
Evet, aynen. Zorlanıyor, kolunda bir şey olacak gibi hissediyorsun. Bu çok iyi.
Yarı otomatik. Sesi de o kadar rahatsız edici çıkmıyor.
Evet, kahvemizi aldık.
Bir de bunu göstermesem olmaz. En sevdiğim huyu. Bu kadar. İşiniz bittiği zaman
Çantaya koymak için çok
aynen. Çok küçülüyor.
Kahvemizi hazneye alıyoruz.
Bu arada ben şey yaptım. Bunda kullanmak için Chemex için öttürdüm. En iyi verimi o şekilde aldım.
Hemen Burak'a soralım. Çekilmiş kahve ne kadar sürede tüketmek lazım çektikten sonra?
Ben çekilmiş kahveyi anında tüketmeye çalışıyorum. Çünkü ne kadar zaman geçerse o kadar bayat. Templedik. Tamper'ın altında çok güzel Cafflano yazısı var. Şöyle gösterelim.
Bu Cafflano'nun kompresso modeli mi?
Evet, Cafflano Kompresso modeli.
Tamam.
Cafflano'nun diğer modelleri de var. Onları da ilerleyen videolarda umarım inceleriz.
Var mı elimizde acaba kullanan?
Şu an yok sanırım ama edinilebilir.
Nasıl bir şey var? Böyle Chemex gibi mi yoksa böyle
Yine Aeropress mantığında çalışan bunun gibi daha geniş hazneye sahip bir modeli var. O da Aeropress ayarından yine elle sıkılan model.
genel böyle.
Bunlara Aeropress mi deniyor genel olarak?
Yani bu daha portable espresso makinesi olarak piyasaya sürdüğü bu ama yani genel olarak aynı mantık. Üstten suyu döküp alttan kahveyi aldığımız bir demleme yöntemi. Daha önceden kaynattığımız suyumuz var. Anında kaynatırsak daha güzel bir kahve alabiliriz. Daha sıcak bir.
Ama hani derler ya 900 derece olmaması gerekiyor.
Espresso'da bu geçerli değil aslında.
Bunun üzerinde şey var sanırım, dozajları yazıyor.
Şu an 60 mililitre su koydum.
60 ml double oluyor normal.
60 double espresso'nun ayarı. Bunun darasını alalım. Bakalım sonunda kaç gram kahve elde etmiş olacağız.
İşte kader abi.
Evet, işte kader anı. Birkaç farklı şekilde sıkabiliriz. Böyle veya dirseğimizi koyup yukarıdan daha fazla basınç uygulayarak ben daha soft bir <laughs> demleme alacağım bu sefer.
Bu arada daha çok dirsekle kullananını gördüm. Videolarda daha köpüklü çıktığını falan düşünüyorlar sanırım. Sessizlik oldu.
Başladı. Çok iyi bir köpük alamadık ama yine de biraz köpük oluşturduk. Bakalım kaç mililitre kahve elde etmişiz. Şu an 20 mililitre kahve elde etmişiz.
Kaç gramda?
14 gram kahve, 60 mililitre sudan 20 mililitre kahve elde ettik. Tadalım. Buyurun.
<laughs> Teşekkürler. Çok sert tabii ki. Sen bunu nasıl içiyorsun peki?
Ben Americano yapıp içiyorum.
Üstüne sıcak su ekliyorsun.
Gayet güzel ve başarılı bir kahve makinesi.
Ya şöyle bir gerçek var tabii. Bunun Amerikanosu çok güzel oluyor. Diğerinin o kadar olmuyor. Şimdi hatırladım.
Daha devam ediyormuş bu arada.
<laughs>
Ben bir süre bekliyorum ya. Bir iki dakika bekleyince tamamen kendine gelmiş oluyor.
Bu içindeki suyu çektiğimizde
Dirsekleri de denesene aynı oranda.
birazdan onu öğreniriz. Şu an 15
Biz de içelim diye yapıyor hala.
<laughs> Tabii abi
<laughs>
<laughs> 15 mililitre kadar su kaldı içinde.
bunlar
60 koymuştuk. 20 aldık. 40 eksi 15'ten de 50 25 <laughs> 25 mililitre
25 oluyor.
Ya normalde bu kadar kalıyor mu yoksa biraz daha harcaması gerekiyor muydu?
Kalıyor sanırım ya herhalde.
kalıyor.
Çünkü kahvenin içinde o şey, posasının içinde kalıyor yani.
Ben beğenmedim ya.
Hı hı.
Ben bu cihazı beğenmedim.
<laughs>
<laughs>
Ya
Ben beğendim ya.
Vazgeçti.
tabii ki sıradan bir kahvedense, granül kahvedense çok daha iyi.
Evet. Granül kahvedense çok güzel, çok daha iyi bir alternatif.
Daha çok zevk işi gibi ya.
Bakın geçen video 40 5 dakika sürdü. Bu videoyu 15 dakikada bitirdik. Neden? Çünkü çok pratik.
Evet yani. Ya bir de şimdi videonun konusu ne? Şantiyede kahve. <laughs> Tam ben sustum sustum tam konuşayım. Bardak da çok iyiymiş. Bardak senin mi?
Abi o bardağı görünce bir Türk kahvesi. Bir Türk kahvesi yap.
Aynen.
Yok böyle kompakt bir Türk kahvesi makinesi yapsınlar ya.
Aynen.
Aynen abi.
Şeysiz değil mi? Yani elektriğe takmak.
Yok elektrik sadece işte bu cihazlar gibi sıcak suyu koyduğumuzda abi Türk kahvesi elde edebileceğiz.
Herhangi bir sıcak suyla Türk kahvesi yapılıyor mu?
Bence o
Ya onun da granülü var böyle koyuyorsun, karıştırıyorsun ama.
Türk kahvesinde olay şey değil mi? Demlenmesi.
beyin. <laughs>
Evet, aynen. Sonuçta şantiyede kahvecilik. Yani ne demek?
Daha kolay, daha pratik.
Evinden daha uzakta bir yerde şantiye olur, kamp olur, ne bileyim yolculuk olur. Öyle bir yerde tabii çok daha pratik. Eğer şeyi de çekersen, nedir ismi, kahveyi de çektirmişsen bunu da iptal ediyorsun. Sadece sıcak suya ihtiyacın var, onu her yerde temin edebilirsin.
Tam olarak öyle yapıyorum abi. Çok hızlı ve pratik. Ya zaten demek ki günümüzde artık hep uçakta kullanılan ürünler tüketiliyor.
Uçakta bile yapılabilir. Yani uçak baktığın zaman kısıtlı bir alan. Sadece bir koltuğun ve tuvalete gitme alanın var. Business uçmuyorsa.
Ama niye otobüs ya? Otobüs daha.
Aynen, otobüste kısıtlı alan abi.
Abi. Otobüs hatta daha kısıtlı mesela. Muavin var bir kere, anladın mı?
<laughs>
Ama
Yani
Devamlı hocalarla eden.
orada
tip bakan, ayağa kalktığın zaman yani.
Aynen.
Ayağa kalkma sebebim yok bir kere kalktığın zaman tip bakan.
Molada sigara içerken mesela böyle devamlı göz göze gelmek zorunda oldum. <laughs>
Galiba şey olabilir, uçak kullanan insanlar daha fazla ürün tüketiyor da olabilir otobüse kıyasla.
Evet.
Daha çok alım gücü olduğu için falan.
Türkiye'de geçerli değil.
iç hatlar mı dış hatlar mı mesela?
<laughs> Tabii.
O da var.
İnşallah.
<laughs> Mesela TOGG'u dış hatlara koymuşlar. Neden iç hatlara koymamışlar?
Aynen.
Neyse hocam ben gidiyorum. <laughs>
<laughs> Sen izne gitmiyorsun yani aslında. <laughs> Dış hatlarda beklerler.
Ama eskiden hatırlıyorum bak, akşam tren muhabbeti yaptık. Çoğu reklam tren üzerinden de dönüyordu böyle.
Evet.
Özgür Kız vardı mesela, Hazır Kart reklamında trende geziyor.
Evet, aynen.
Onun gibi bir sürü böyle şey abi. Yani kampla uğraşan insanların bu tarz pratik ürünleri hep tren üzerinden tanıtıyorlardı.
Evet, eskiden biraz daha böyle hani özgür geziye tren kullanılıyor.
Şimdi biraz daha uçak üzerinden yürüyorlar.
Uçağa döndü.
Dolayısıyla bu makineyi trende de kullanmak lazım.
Evet.
Orada da kullanabilirsin. <laughs> Ama otobüste imkansız bence yanında.
Evet. Otobüs daha sarsıntılı bir yolculuk bence. Metro turizm.
Şoförüm o. Aynen, metro turizm istersen.
Bunu şöyle havada yapabiliyor musun bir yere dayamadan?
Evet.
Yaparsın.
Bir tane de Aleren için dirsekle demleme alacağız birazdan.
Aa, evet abi. Bir köpüklü.
2,000 years later.
Alta yorum yazın.
Ya şey var, yazmış. Bir iple erişimci abimiz. Ya biz önceden karton bardakları deler, onunla kahve yapardık.
Evet, şahit oldum. Karton bardağı üstüne koyup deler ve oradan böyle pıt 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 damlıyor.
Aynen.
Sen mi yapmıştın bize ya şantiyede? Değil mi?
Yaptım bir kere.
Aynen.
Ama beğenmiyorsunuz. Ben de dedim ki yeni nesil her kahveyi içmiyor.
Yani şimdi
<laughs>
Ben bayağı beğendim.
bu makinelerden sonra beğenirler mi yani?
Abi bizim doğduğumuz çağ belli.
Artık biz de beğen.
Uzay çağı.
Milenyum çağı.
Doğduğumuz çağda geriye gidiyordunuz. Bulunduğumuz coğrafyada.
Evet abi ya.
<laughs>
Coğrafyadan dolayı öyle sıkıntı yok.
Evet, o zaman.
O zaman bir dirsek demlemesi alalım. Nokta.
Evet, buraya sansür koyalım. Tam ben bunu söylerken sizin gözünüze şerit çektim.
<laughs>
<laughs>
Daha kötü.
Daha çok.
Devam, devam. Acı yok. Evet, güzel.
Ben de onu soracaktım. Mesela bunu yavaş yavaş basmak mı daha iyi olur yoksa senin gibi daha demin bir anda
Dirsek demlemesi açık ara çok daha güzel bir kahve verdi.
Evet.
Evet, miligramı daha fazla galiba değil mi?
Böyle
Ben tam onu diyecektim. Gerçekten ben de dirsekle demlerken çok daha iyi sonuç aldım.
Demek ki daha iyi basınç veriyor. Şimdi yandan böyle basıyorsun ya, direkt ortadan bastığın zaman şey oluyor.
30 gram.
Oo, ciddi bir rakam.
Daha fazla.
Peki içinde, cihazın içinde kalan miktarı?
Ciddi fark var. Hemen bakalım. Yine 15 kalmış cihazın içinde.
Enteresan. Sanırım basıncı daha iyi olduğu için daha çok köpük verdi.
Evet, dirsekle her seferinde daha iyi aldım.
O zaman buyurun.
Bardağınız var mı?
Bardağımız da var.
İçer misin?
Sıcak suyunuz var mı peki?
Buyurun. Çok güzel.
Yok oyun. Bunu dışı. Evet. Reis Amerikan çevirebilir.
Yarı Americano.
Yarı Amerikan. Semi Amerikan.
Amerikan
Bunu alacağım ama gider 8 kilo instant kahve alırım.
Bir koy iç. Alınır yani.
Ha, bence de alındı.
Alınsın. Her eve lazım.
O zaman bununla soğuk kahve yapabiliyor muyuz? Gerçi espressosunu alıyoruz. Espresso ile ne yapabiliriz? Her şey.
Espresso'yla shaken espresso yapabiliriz.
O zaman bir dahaki bölümde de soğuk kahve mi yapalım?
Abi soğuk kahve bu.
Tam yaz sıcaklarında.
O zaman affogato yaparken sürpriz bir espresso makinesi daha tanıtalım. Bence espresso, portable espresso makineleri arasında en güzel, en iyi performanslı olanı. O da bir sonraki videoda yapalım.
Taşınabilirliği nasıl?
Taşınabilirliği aşırı rahat, aşırı kolay. Kendi hard case'i var. O kadar şık bir hard case'i var. O kadar şık. <laughs>
<laughs> O kadar. Anlatın vazgeçin.
Gayet güzel, şık bir hard case'i var. Makinenin karizması var bence.
Güzel. Ona da ikinci bölüm, üçüncü,
Hadi.
Üçüncü bölüm.
dördüncü.
Belki dört.
Yani bir dahaki soğuk kahve olsun abi en azından.
Aynen.
Aynen. Soğuk kahveler.
Soğuk kahve havalar çok sıcak.
Havalar ısındı.
Sende shake de var. Çok güzel şeyler yapılıyor.
Shaker da var. Direkt soğuk kahve demleme üzerine yapalım bir dahakine. Daha önceden demledik geyiğini de yapacağız o zaman.
Buz gerek.
Bulunur.
Buz bulunur.
<laughs> Buz yok paşam. Bulunur.
Buz bulunur. Gelenlerden buzdolaplarına atar getirir bir şey.
Ben güzel bir kahve daha içtim. Benim için güzel bölümdü. Sen ne düşünüyorsun Burak?
Güzel bir makine, güzel bir bölüm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Sen ne düşünüyorsun Burak?
Görüşürüz. Başarılı oldu. Güzel.
Evet, çok sevmeyerek yaklaştın ama bence o kadar.
Tadını beğendik. Ya tabii çok böyle göründüğü kadar zor bir makine değil. Biraz böyle hassas gibi geliyor. Bu tip yerlerde böyle elinde kalacakmış gibi geliyor ama aslında büyük ihtimalle diğerinden bozulması diğerinden daha <laughs> bozulma olasılığı diğerinden daha az. Daha büyük bir şey.
Evet, daha mekanik.
Evet, daha mekanik ve daha az parçadan oluşuyor.
İkinci demlemede benim gönlüm kazandı.
Dirsekle bastı.
Dirsek demlemesi en başarılı demlemesi.
Aynen.
Ya dirsek başarılı ama bence hala kötü bir makineymiş gibi bir hissiyatı var ya duruşu. En azından dediğim gibi Volkan abi şeyler.
Ama <clears throat> doğruya doğru yani uçakta giderken yanımdaki böyle bir aletle böyle kahve demlemeye çalışsa gerilirim yani. İkisinden de yok bende. Ben hala V60'da kahve demliyorum. Bir de bende şöyle bir sıkıntı var. Geçen videoda söylemiş miydim? Hep aynı kahve içtiğim zaman benim için yok. Bir noktadan sonra bayıyorum yani. Farklı farklı seçeneklerle kahve içmek bana daha şey oluyor.
O yüzden en güzel kahve makinesi arkadaşının kahve makinesidir diyebilir miyim?
Aynen öyle. O yüzden <laughs> bir sonraki videoda farklı bir kahvede buluşmak üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.